Merhaba, ben diş hekimi Damla Zenar. Bugün sizlere ağız ve diş bakımımızla ilgili bazı ufak bilgiler paylaşacağım. Ağız bakımı sistemik durumumuzu direkt etkileyen önemli bir faktördür. Ağzımızda bulunan bakteriler yiyeceklerle birlikte vücudumuza girerler. Vücut sağlığımız ağız bakımımızın iyi olmasından direkt etkilenmektedir. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki internet ortamında satılan ve fakat yalnızca profesyonel kullanım için uygun olan malzemelerden lütfen almayınız ve kullanmayınız. 6 ayda bir düzenli diş taşı temizliğini önermekteyiz. Diş taşı temizliği profesyonel bir hekim tarafından yapıldığında dişlere hiçbir zarar vermeyen bir uygulamadır. Hastanın günlük bakımında temizleyemediği veya oluşmuş diş taşlarının temizlenmesini sağlar. Diş taşı temizliğine ilaveten diş üzerinde oluşmuş lekelerin temizlenmesi işlemi de ayrı bir profesyonel bakım gerektiren bir hizmettir. Bazen özel macunlar yardımıyla, bazen de basınçlı bir hava, airflow adını verdiğimiz basınçlı bir hava püskürtme yoluyla da diş yüzeyinde sonradan oluşmuş bütün lekeleri temizleyebilmekteyiz. Daha fazla beyazlama isteyen hastalarımızda da yine profesyonel kullanım için uygun olan beyazlatma işlemini kullanabilmekteyiz. Klinikte kullandığımız airflow tozları bazen sadece diş yüzeyindeki lekeleri temizlerken bazen de daha farklı tozlar hem diş hem de diş eti yüzeyinde oluşmuş olan bakterileri temizleyebilmektedir. Hatta bu airflow tozları implant yapılan hastalarda implant çevresindeki özel bakımı destekleyen bir tedavi yöntemidir. Asitli yiyecek içecekler ve yanlış diş fırçalama diş yüzeyinde mikro çiziklere yol açar. Bu çizikler yediğimiz gıdaların içerisinde bulunan renklendirici maddelerin tutunmasıyla lekelere dönüşür. Bu lekelerin temizlenmesi için mutlaka profesyonel bir tedavi gerekmektedir. Unutmayalım ki sağlıklı bir beden için sağlıklı bir ağız gerekmektedir. Sağlıklı bir ağız için de düzenli yapılan günlük bakımlarımıza ilaveten 6 ayda bir bir diş hekimi kontrolü gerekmektedir. Sağlıklı, mutlu ve güzel gülüşler diliyorum.